Merhaba arkadaşlar, Türkiye'ye doldurulan milyonlarca mülteci hakkındaki görüşlerimi biliyorsunuz. Alayı gönderilmeli. <clears throat> Hele böyle iki yüz elli bin dolar verip vatandaşlık satın alan, Türkçenin T'sini bilmeyen ee, ler direkt vatandaşlıktan atılıp gönderilmeli. Ee, bunu bir Türk vatandaşı olarak söylüyorum. Bunu yedi bir ceddi Türkiye'de olan, Türkiye için savaşmış insanların torunu olarak söylüyorum. Tabii ben bunları söyleyince e, bu insanlardan da birkaç mesaj, yorum yapıldı. E, bak ne yazmış birisi. Afgan galiba bu. Kitaplarını oku. Türkiye'yi savaş zamanlarında, özellikle Çanakkale Savaşı'nda size kim yardım etti? O zaman Ukrayna ve şu NATO ülkeleri mi? Tabi bilmiyorsun konuştuğuna göre. Ama sizleri biz Afganlar yardım ettik. Veya Azerbaycan o zamanki savaşlarında kim yardım etti? Biz Afganlar ettik. Maalesef bugün sizin derdiniz bir Ukraynalı kız alalım. Ama asıl dostunuz ve kim? Asıl dostunuz kim? Düşmanınız kim unuttunuz? Tabii kaçak gelen Afganlara ben de karşıyım ama bir ülkeyi Afgan mafgan diye dalga geçemezsin. Türkiye'yi satın almadın. Sen Amerika'da nasıl yaşıyorsan biz de Türkiye'de öyle yaşayacağız. Ama kendi paramızla. Sözünü dikkat et. Özür dilerim Afgan abi. Bir daha ee, bir daha yapmam. Yani nasıl böyle bir söz söyledim ben? Ee, kendi ülkemde Afgan istemiyorum diye. <laughs> Oğlum sen üzerine niye alınıyorsun? Seni değil ki. Hiçbirinizi istemiyorum. Hiçbirinizi. Ulan dingil. Sen kimsin? Bana sözüne dikkat et diyorsun. Benim memleketime geliyorsun. Bedava yaşıyorsun. Sözüne... Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Lan memleket ne hale geldi vallahi billahi. Şaka gibi. on milyon dingil dolduruldu memlekete, bir de bir de havalara, triplere bak. <laughs> Ne demiş? Kurtuluş Savaşı'nda Afganistan e, bize yardım etmiş. Şimdi bir de böyle yalanlar ortaya koydular, biliyor musunuz? İşte Suriyeliler geldi, onlar bize Çanakkale'de yardım ettiler, onlar işte Müslüman kardeşimiz, Afganlar yardım etti, Pakistanlar yardım etti. Evet anasını satayım, onlar vatanı kurtardı. Ulan Afganistan Türkiye yardım etmedi. Afganistan'ın kuruluşu bin dokuz yüz on yedi sanırım. Daha kendi kıçınızı toparlayamıyordunuz siz. Ne yardımı? Pakistan dediğim bin dokuz yüz kırk yedide kuruldu sanırım. Neden bahsediyorsunuz siz? Hiçbirinizin bize hiçbir faydası olmadı.
Aksine biz Afganistan'ın e, kuruluşunda Afganistan'a yardım ettik. Onu geç. Farz-ı misal yardım ettin. Bu benim memleketime gelip böyle bedava yaşayıp milletin işini gücünü elinden alma hakkını mı veriyor sana? Hayır. İkincisi, şimdi ben de Amerika'dayım ya, böyle de laflar şey, söyleyenler çıktı işte. Sen de Amerika'dasın bak, sen de orada yabancısın filan. Ulan dingil, ulan mal. Benle kendini karıştırma. Benimle kendini karıştırman için benim gibi senin Türkiye'de yılda üç yüz dört yüz bin dolar vergi vermen lazım. Ver benim gibi vergi sende her yıl üç yüz bin dolar, dört yüz bin dolar. E göreyim o zaman seni. O zaman yaşa istediğin gibi Türkiye'de. Senle benim aramda bırak farkı, hiç benzerlik yok. İkincisi, biz Amerikan vatandaşlığı aldığımızda biz Amerika'nın tarihini ezberledik. Amerikan İngilizce e, dil sınavına girdik. Amerikan tarihi sınavına girdik. Siz ne zannediyorsunuz bu işleri? Ulan Türkçe konuşamıyorsun, para verip vatandaşlık oluyorsun. Dünyanın neresinde görülmüş böyle bir şey? Gideceksiniz oğlum. Alayınız gideceksiniz. Ama bugün gideceksiniz, ama yarın gideceksiniz. Türkiye'ye faydası olmayan, Türkiye'ye vergi vermeyen, Türkiye'de kaçak çalışan, Türkiye'de kaçak çalışarak, ucuza çalışarak Türk vatandaşlarının işlerini elinden alan herkes gidecek. Benim anlamadığım, bunu söyleyecek bir siyasi parti lideri de yok. Bir Ümit Özat var gördüğüm kadarıyla. <clears throat> Ümit Özdağ e, var gördüğüm kadarıyla. Onun dışında da kimse bir şey söylemiyor. Ne Kılıçdaroğlu o atacağız bunları demiyor, ne Meral Akşener diyor, ne e, Bahçeli diyor. Bu nasıl iş arkadaş? on milyon insan gelmiş, belki daha fazla. Nüfusun yüzde onu. Bakın bu ırkçılık filan değildir. Bu dünyanın hiçbir yerinde bu kadar göçmen alınmaz aynı milletten. Amerika, Kanada göçmen ülkesi ama ipini koparan gelmiyor buraya. Adam kalifiye eleman alıyor ve dünyanın her yerinden alıyor. Melting pot oluşturuyor. Türkiye gibi dört milyon Suriyeli, yedi yüz bin Afgan, bilmem ne Iraklı falan yok. Bu kadar büyük topluluğu alırsan yarın bir gün bunlar başına bela olur. Al işte. Kıçı başı oynamaya başlamış bu dingili. <laughs> Bana diyor ki sözüne dikkat et. Lan has siktir git oradan. Bana sözüne dikkat et diyor. Bak. Benim memleketimde. Ulan.
Geçen gün bir çocuk yazmış. Hocam yurtta kalıyordum diyor Özbeklerle. Özbek, Kırgız, Mırgız. Ee, gecenin bir vakti yüksek sesle müzik dinliyor. Demiş ki ya müziği kapat demiş yani gecenin bir vakti uyuyoruz. Üzerime yürü diyor, beni döveceklerdi diyor. Türkiye'de. Bunlar bizim başımıza bela olacak arkadaşlar. Bakın böyle yalanlar uyduruluyor. Onlar bizim din kardeşimiz, onlar bizim işte bize yardım ettiler. Hepsi tıraş kardeşim. Bize hiçbirisi bunların yardım etmedi. Hiçbirisi. Türkiye Kurtuluş Savaşı'nda yardım eden ülke kimdir biliyor musunuz? Suriye. Suriye diyorum. Rusya. Hatta inanmazsınız Fransızlar da yardım ettiler. Niye yardım ettiler? Çünkü şey oldu sonra ee, İngilizlerle çıkar çatışmasına girdiler. Türkiye'den çıkınca silahlarını bıraktılar yani o şekilde bir yardımları oldu. Artı dediğim gibi farzı misal yardım ettin. E verelim o zaman memleketin anahtarını size. Arkadaşlar bunlar ciddi problem olacak. Ciddi problem olacak. Bu, bu dingillere de söylüyorum. Bu Afgan mafkan alayınıza söylüyorum. Beni kendinizle kıyaslamayın oğlum. Demiş ki memleketi satın mı aldın? Ulan memleket benim dingil. Memleket bizim. Sen kimsin lan? <laughs> Şaka gibisiniz ha. Sen kimsin oğlum? Benim adım Savaş. Niye Savaş biliyor musun? Kıbrıs Savaşı'ndan dolayı. Türkiye savaşta olduğu için benim adımı Savaş koymuş baba. Barış da koyabilirdi. Savaş koymuş. Niye? Savaşsa savaş amına koyayım demiş yani. Öyle bir aileyiz biz. Soyadım Cebeci. Niye Cebeci biliyor musun? Osmanlılar'da silah yapan askeri kuruluştur. Cebeci oradan gelir. Şu fotoğrafa bak dingil. Görüyor musun o fotoğrafı? Bak üzerinde ne yazıyor? bin dokuz yüz on beş. Büyük dedemin mermi kutusudur o. Birinci Dünya Savaşı'nda. Sen ne anlatıyorsun lan? Sen benimle kendini bir tutuyorsun. Türkiye oğlum alayınız gideceksiniz. Alayınız gideceksiniz. Ama bugün gideceksiniz ama yarın gideceksiniz. Türkiye'ye faydası olmayan hiç kimse kalmayacak Türkiye'de. Ver vergini. Bak adamlara bak, benim burada on beş tane personelim var.
on beş insana bakıyorum ben. Ya onların vergileri, boku, püsürü. Ayda yılda yedi yüz bin dolar e, personel ödemem var benim. Ha sen kimsin lan? <laughs> Benle kendi. Ha gel benim pozisyonuma, ver o kadar vergi. O zaman Türkiye, Türkiye'de istediğin gibi kal. Hiçbir boka faydan yok. Gel bedava çalış. Çalıştığın parayı biriktir, Afganistan'a yolla, Özbekistan'a yolla. Türkiye'den bir de döviz kaç götür yani. on kişi bir evde kal. beş kuruş Türkiye'ye bir faydan olmasın. Kazandığın parayı da memleketine yolla. Hem döviz kaybolsun, hem orada sen ucuza çalışıyorsun diye. Ee, adamlar seni çalıştırsınlar. Ee, Türk vatandaşı işsiz kalsın. Evet. Şu anda ben anlamıyorum. Devlet niye bunlara böyle kaçak çalışma imkanı veriyor? Ya bunlara kaçak çalışma imkanı niye veriyorsunuz? Kaldırın. Yasaklayın. Sigortasız kaçak adam çalıştırana basın cezayı. Bak bakayım bir tanesi çalıştırabiliyor mu? Ulan millet işsizlikten kırılıyor. Biz on milyon adama bakıyoruz. Kardeşim bakın, bizim on milyonu bırak, bizim bir milyon insana bakacak gücümüz yok. Bizim öyle bir zenginliğimiz yok. Bizim öyle bir paramız yok. Anladınız mı? Biz fakir bir ülkeyiz. Bırakın biz dünyada bir işi, biz fakir bir ülkeyiz kardeşim. Bizim asgari ücretimiz aylık üç yüz dolar. Bitti. Ayda üç yüz dolar para kazanan bir ülkeyiz biz. Ayda üç yüz dolarsa senin asgari ücretin, sen fakirsindir. Gerisi tıraş. Ne anlatırsan anlat. Gerisi tıraş. Ayda üç yüz dolarsa senin asgari ücretin, sen fakirsindir. Ben şahsen burada Türkiye'de aylık asgari ücret üç yüz dolar demeye utanıyorum yani. Ulan Hindistan'ın durumuna düştük. Hindistanlarla dalga geçerdik. Çinlilerle dalga geçerdik. Ulan adamlar beş kuruşa çalış-, üç kuruşa çalışıyor diye bak. Çinlilerin asgari ücreti bizi geçti. Bunların acilen gitmesi lazım. Benim anlamadığım, tekrar söylüyorum. Niye hiçbir, niye hiçbir siyasi irade, niye hiçbir siyasi parti lideri demiyor ki bunlarla, bunlarla ilgili planınız ne? Ben söylüyorum. Burada aşağı yukarı bak beş yüz bin neredeyse insan var.
beş yüz bin insanın adına soruyorum size. Burada bir topluluğuz biz. Neden hiçbir siyasi parti lideri biz iktidara geldiğimizde bu yabancı göçmenleri ne yapacağız? Programınız ne? Niye söylemiyorsunuz? Niye biriniz çıkıp ulan bunları göndereceğiz diyemiyorsunuz? Bunu tek söyleyen Ümit Özdağ. Başka da varsa söyleyin. Bunlar büyük problem olacaklar ileride. Başımıza büyük bela olacaklar. Ulan on milyon al işte, daha kıçı kalkmış herifin, daha dün gelmiş. E düşün yani, bundan altı yüz yedi yüz bin tane adam var. on sene sonra bunlar ne olacak? Yarın baş kaldırsalar ne yapacaksın? Ha, P K K gibi başka bir örgüt oluşursalar ne yapacaksın? Ulan kırk yıldır P K K ile uğraşıyoruz. kırk yıldır anamızı ağlattı parasal açısından. Kaç bin insan öldü. Ne yapacaksın yarın böyle bir örgüt çıkartırlarsa? Yarın birlik olup ulan biz Hatay'ı Suriye istiyoruz deseler ya da ayrı bir ülke kurmak istiyoruz deseler, özerklik isteseler. Ne yapacaksın? Nüfus var. Onda bir ne demek? Yüzde on. Ve hiçbir halta yaramayan yüzde on yani. Aralarında vardır işte iş yapan, vergi veren bilmem ne ayrı. Ulan adamlar dükkan açıyor, dükkanda Türkçe tabela yok. Türkçe yok. Komple ne, ne, ne bok yaptı belli değil herifin orada. Karı mı satıyorsun, emlakçı mısın, ne boksun belli değil. Her şey Arapça. Kendim gördüm İstanbul'da, Fındıkzade'de. İş yeri ama ne bok olduğunu anlamıyoruz. Ne yazıyor? Anamıza küfür etse belki orada yazsa anlamayacağız yani, o kadar. Buna niye izin veriliyor? Türkçe tabela yok. Koy Türkçe ismi oraya kardeşim. Koymak zorundasın. Türkiye burası. Ha, yanına yaz Arapça artık kendi milletine ne bok demek istiyorsan. Arkadaşlar sorun ciddi. O yüzden bu ciddiyetle ele almak lazım. Bu dingillere de söyleyeyim, sözüne dikkat et, müzüne dikkat et oğlum. Orası benim memleketim. Anladın? Biz o memleket için savaşmışız, kan dökmüşüz. Sizin gibi öyle dışarıdan sonradan konma değiliz biz.
Seninle beni kıyaslaman ne bileyim ben. Neyse şimdi bir örnek vereceğim. Ben de evet Amerika'da yaşıyorum. Öğren Türkçeyi. Öğren Türkçeyi adam gibi. Benim İngilizceyi öğrendiğim gibi. Ver yılda benim kadar üç yüz dört yüz bin dolar vergi. O zaman Türkiye senin, istediğin gibi yaşa kardeşim. Ama sen öyle değilsin. Sen Türkiye'nin insanların işini ve parasını ıı, çalıyorsun. Direkt yaptığım bu senin. Neyse söyleyeceklerim bu kadar. Ee, biraz sinirlendim. Sanırım bu dingilin sözünü dikkat et. Lan has siktir git oradan yavşağa bak. <laughs> Sözünü dikkat et. Geliyorum oğlum Türkiye'ye. Bak bu yaz geleceğim inşallah. Her yaz geliyorum da. Geldiğim zaman yanıma gelin. Yanıma gelin de bir söyleyeyim bakayım o sözünü dikkat et bilmem ne filan. Bir gelin de bir yanıma söyleyeyim bakayım onları. Çakallar sizi. <laughs> Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bol şans. Arkadaşlar bu söylediklerimi ciddi düşünün. Yani geyik bir tarafa, espri bir tarafa, muhabbet bir tarafa. Bir düşünün ya. Şu anda bir düşün yani. Bu videoyu kapattıktan sonra rica ediyorum. Şöyle bir beş dakika beyin patlat. Ulan ne oluyor memlekette diye. Türkiye'nin ekonomik problemi var, evet. Bana göre Türkiye'nin en büyük problemi göçmen problemidir. En büyük problemi bu kaçak insanların e, oluşturacağı problemdir. Para bugün var yarın yok ya öbürsü gün olur, bir şekilde halledilir. Ama bu göçmen on milyon insan on sene sonra yirmi milyon olacak. Bunlar bir de enik gibi ürüyorlar ya. E düşünün memleketi, ulan azınlık olacağız. Daha herif bak kıçı başı oynamaya başlamış. Daha dün geldiler. E düşün bu adamların milyonlarca olduğunu. Neler yaparlar bize? Gıkımız çıkamayacak. Bu kadar ciddi bu konu. Ve buradan sesleniyorum siyasi parti liderlerine. Nedir kardeşim sizin şeyiniz, politikanız? Ne yapacaksınız? Net bir şeyler söyleyin. Ben de oyumu ona göre kime atacağıma karar vereceğim örneğin.
Türkiye'nin en büyük problemidir. Tekrar ediyorum. Bu göçmen problemi. Ulan hangara döndü sınırlar. on milyon insan nasıl geldi bu memlekete? Afganistan'dan Türkiye insan niye geliyor? Afganistan nerede? Türkiye nerede? Sınırımız bile yok anasını satayım. Hadi Suriye sınır savaştan kaçtı maçtı ayrı. Hadi savaş bitti geri dön. Niye dönmüyorlar? Ulan böyle bir şey var mı ya? Adam bayramda ziyarete gidiyor. Bayramdan sonra geliyor. Hesapta bunlar savaştan kaçtı geldi. Hadi savaştan kaçtınız geldiniz. Ölmenize gönlümüz razı olmadı. Açtık kapıları tamam. Ee, daha ne duruyorsunuz lan? Daha ne duruyorsunuz? Hala niye Türkiye'desiniz? Bak şunu açık ve net söylüyorum. Sırf bırak her şeyi. Sırf şu göçmen politikasından dolayı A K P'ye oy vermem. Bırakın diğer şeylerini. Sırf şu göçmenleri bu kadar izin verildiği için. O kadar net söylüyorum yani. Hadi bakalım. Umarım konu anlaşılmıştır. Biraz lütfen ee, düşünün bu konu hakkında. Takıldık. Hadi bakalım, görüşmek üzere herkese bol şans. Bom!